İyi akşamlar arkadaşlar. Açıl Futbol Açıl. T F F birinci Lig için yine sizlerle beraberiz. Birinci Lig'de haftalar daraldıkça playoff şansları iyice değişiyor. Eyüp, özellikle Eyüp diyeceğim, Arda Turan artık ilk galibiyetini alacak mı? Ben de merak ediyorum artık. Ben de takip eder oldum onu. Eyüp'ün peşindeyiz. Bodrum arkasından geliyor. Bandırma'da yani bir hata bekliyor. Bir şeyler hata olsa da ben gelsem diye bakacağız. Güzel bir geçen hafta geçirdik. Ee, geçen hafta için ne diyeceksin Ali abi, var mı? Nasıl geçti senin için?
Evet, e, geçen hafta hem playoff hattında hem düşme hattında oldukça önemli maçlar oynandı. Seyir zevki yüksek maçlar oynandı. E, bol gollü maçlar izledik. Heyecanlı bir e, hafta sonunu geçirmiş olduk. E, son iki hafta zaten yaklaştıkça da e, önem arz eden maçlar sayısı daha e, yükseldi. Dolayısıyla takımlar e, artık son kurşunlarını atıyorlar. Bu da daha zevkli, daha stres seviyesi yüksek maçlar izlememize neden oluyor. Bu da e, önümüzdeki hafta oynanacak maçlar için yani bizleri heyecanlandırıyor ve bir o kadar da maç öncesi öngörülerde e, bulunma konusunda bizi biraz zorlayacak. E, o yüzden e, üç ihtimalli maçların çok oynandığı bir hafta izleyeceğiz. Biz de burada kişisel e, tespitlerimizle öngörülerde bulunacağız. İnşallah güzel bir hafta izleriz.
Peki. Evet Tuncay, e, senin de yakından takip ettiğin Pendik e, geçen hafta Sakarya'da müthiş bir maçtı. E, müthiş geçti, üç iki Sakarya galibiyeti. Ben onu fark, e, dikkat ederseniz demiştim size. Pendik ama Tatangalar oradan e, Sakarya'dan çıkamazlar dedim size. Senin için nasıl geçti geçen hafta?
Vallahi geçen hafta Alihan'ın dediği gibi e, gene sıralamayı değiştiren maçlar oynandı. E, artık son haftalara yaklaştıkça e, bu tarz maçlarda her haftanın sonunda e, hem playoff hattında hem düşme potasında yaşanan yarış nedeniyle e, orada sıralamada değişiklikler oluyor. E, hepimiz heyecanla ligin sonunu bekliyoruz. Hem e, playoff sonucu, playoff'a kalacak takımlar, playoff sonucu ipi götürecek olan takımlar. E, onun haricinde e, düşme potasında olan takımlarla alakalı da hepimiz merak içinde bekliyoruz.
Evet, ben de şöyle bir baktım. Dikkatimi Sakarya çekti. Üçüncülüğe oturdu. O Alihan'ın da meşhur dediği playoff'a, hani direkt finale gidecek takım, üçüncü takım yerini bırakacak mı?
Bırakacak mı diye sorarken de bakıyorum bu haftaki maçı da Gençlerbirliği. Gençlerbirliği öyle bir çıkış yakaladı o. Kendini atmak istiyor oradan, kurtarmak istiyor. Bu hafta da onların maçı var. Onu özellikle gelince hatırlatacağım. Şimdi bu haftaya direkt Bolu Eyüp maçıyla başlayalım. Eyüp yerini sağlamlaştıracak mı Alihan? Arda Turan'a veriyor muyuz üç puanı?
<laughs> Evet, Boluspor Eyüpspor maçı. Ee, gerçekten ben güzel bir maç bekliyorum. E, gollü bir maç bekliyorum öncelikle. E, Boluspor son haftalarda aldığı skorlardan sonra artık e, kalan haftaları prestij mücadelesi şeklinde oynayacak. O yüzden Eyüpspor karşısında e, hani kafa olarak biraz daha rahat çıkacaklar. E, çünkü herhangi kaybedecekleri bir durum yok. E, son oynadıkları maçlarda da Bandırmaspor karşısında iki birlik bir mağlubiyet aldı. E, takımın en önemli ismi ilerideki e, etkili ayağı Dino'yla yollar ayrıldı. Yani artık bir nevi e, önümüzdeki senenin planlamasına şimdiden başladılar diyebiliriz e, bu anlamda. Kalan maçlarda da artık e, önümüzdeki sene hangi oyuncularla devam edebiliriz, e, nasıl bir yol haritası çizebiliriz. E, bu mantalite, mantalitede maçlara çıkıyorlar. Eyüpspor'da e, son haftayı maç yapmadan geçirdi. Bir önceki hafta Tuzlaspor deplasmanında e, beraberlikle ayrılmıştı. Yani ben o maçı izlemiştim özellikle. Tuzlaspor ilk kırk beş dakikada gerçekten e, yani çok iyi top oynadı. E, yani Eyüpspor'u gerçekten zor durumda bıraktı. Özellikle ilk yarıda çok önemli pozisyonlardan da yararlanamadılar. Tabii ikinci yarı tam tersi oldu. Eyüpspor ağırlığını koydu. Ama yani ben o ilk kırk beş dakika izlerken yani Eyüpspor'da o kadar kaliteli oyuncular olmasına rağmen yani e, sezonun ilk yarısında iyi maçlar, iyi performanslar gösterdiler ama ikinci yarıda o birlikteliği, o uyumu bir türlü yani yakalayamadılar. Devre arasındaki transferlerin takımın kimyasını bozduğunu ben düşünüyorum. E, bunu da gördüm. Yani şöyle söyleyeyim. E, yani artık yani hoca değiş, değişse bile oyunculardaki e, o uyumsuzluk değişmiyor. Yani enteresan bir durum var. Yani şöyle söyleyebilirim, Eyüpspor'un oyuncuları için söylüyorum. Yani Tuzlaspor karşısında ilk kırk beş dakikada yani e, bu kadar kaliteli oyuncunun olduğu bir grup ancak bu kadar kötü oynayabilirdi. Yani bunu söyleyebilirim. İkinci yarı artık e, taktiksel müdahalelerle e, Arda Turan e, tabii oyuna etki etti. Daha çok üçüncü bölgede oyunu oynadılar ama o skoru bulamadılar. E, puan sıralamasında da zaten ikinci olma şansı Eyüpspor'un çok kalmadı. Yani çok değil, hiç kalmadı.
E, bir yandan üçüncü ya da dördüncü olabilir miyim hesabını yaparken de alttan gelen takımlar da var. Onlardan da e, bir an önce kopmak isteyeceklerdir. E, Eyüpspor'un son hafta maç yapmamasının da ben e, hani Arda Turan'ın oyuncu grubuyla e, daha yakın e, sohbetler yapması, daha çok vakit geçirmesi, belki daha çok taktiksel idmanlar yapmasının takıma ben e, çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. E, bu şekilde bir program yapıldığını e, ben tahmin ediyorum. E, o yüzden artık e, ben Eyüpspor'un yani playoff hattındaki e, alt, altındaki takımlardan hem kurtulma adına hem e, kalacakları olası bir playoff eşleşmeleri öncesinde bir nevi playoff'a hazırlık maçı şeklinde e, bir maç olacağını düşünüyorum. Ve bu maçtan itibaren artık Eyüpspor'un e, ben Süper Lig'e çıkacağım iddiasını gösterecek bir oyun e, gö- oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Oyuncuların artık e, yeteri kadar ders çıkaracağını düşünüyorum ve Eyüpspor'un ben bu hafta deplasmanda Boluspor'u yeneceğini düşünüyorum. Artık Halil Akbunar'dan da bir patlama bekliyorum ben.
Hadi bakalım. Belki şöyle Beşiktaş'tan da böyle otuz yaş üstü bir futbolcu alırsa Eyüp'e e, belki her takımdan var.
<laughs>
Hani orada Babel var ama Babel Galatasaray, Beşiktaş, Kasımpaşa'da oynadı. Şöyle has bir Beşiktaş'ta alırsa oraya düzelir.
Evet, e, Galatasaray'ın eskileriyle daha çok ağırlıklı bir takım kimyası var. E, Fenerbahçe'den de Recep Niyaz var hatırladığımız e, oradan. Ama Beşiktaş'tan da tabii belki önümüzdeki sene e, bir progr- e, planlama olabilir. Yani Beşiktaş demişken de bu arada e, bizim Fatih Yavuz e, kardeşimize selamlarımızı buradan iletelim. O da bizi ilgiyle takip ediyor. Programlarımızı e, seyrediyor. Kendisine de buradan selamlarımızı yollamış olalım. Sen de tanıyorsun. <laughs>
Yani, o da iyi bir Beşiktaş.
Evet.
Peki Eyüp kazanır diyoruz. Arda'ya bir ilk üç puan yazıyorum. Takip ediyorum Arda Turan'ı.
O hafta bu hafta.
Gelelim.
<laughs>
O hafta bu hafta diyoruz.
Evet.
Tuncay, sana şampiyonu soralım. Sen biliyorsun senin tuttuğun takımlar şampiyon oluyor. Kocaeli'si, Düzce'si. Nereye el atsan şampiyonluğa götürüyorsun. Ee, hazır şampiyon verelim sana bu sefer. Ee, Samsunspor playoff'ta Bandırma'nın takibinde ensesinde Bandırma'yı hisseden Bodrum e, rahatlamak isteyecektir şampiyona karşı ama gücü yetecek mi? Ne diyorsun?
Valla Samsunspor e, kalan maçlarında kesinlikle yine aynı ciddiyetle çıktığını gösterdi bize. E, burada e, tabii ki puana daha çok ihtiyacı olan taraf Bodrumspor. E, Bodrumspor geçen hafta e, Altınordu karşısında e, golü bulmakta biraz zorlandı. Yani Samsunspor karşısında daha da zorlanacak diye düşünüyorum. Ki e, Samsunspor'un hücum hattı Altınordu'ya göre kat kat daha iyi. E, burada gol yemeden tamamlayabileceklerini de düşünmüyorum. E, şampiyon Samsunspor e, bu maçta içeride seyircisine armağan eder. E, burada yine hanesine artı üç puan yazdırır diye düşünüyorum.
Yani Bodrum Samsun'a bir dinlenmeye gelir. E, Bodrum Spor'da burada Samsun şampiyonluğunu izleyecekler diyorsun.
Yani, yani takımların gücü kalitesi belli. Yani Samsunspor adına bakarsak şunu da tercih edebilir. Bence böyle yapması çok daha doğru, çok daha e, etik olarak da daha doğru geliyor bana. Kalan maçlarını gene aynı kadrolarla oynaması, az kadrolarıyla oynaması. Yani şunu da yapabilir takım. Ben çıktım kardeşim. Se seneye için e, planlamamı yapacağım. Şimdiki as oyuncularımı da seneye düşündüğüm oyuncuları da şu an kullanmak istemiyorum, riske atmak istemiyorum da diyebilir. Ama e, kalan maçlar için hem görüyorsunuz her hafta e, playoff hattı değişiyor. E, burada oynadığı rakipler de şimdi Bodrumspor mesela playoff, playoff hattında. E, en azından böyle yapması daha etik oluyor diye düşünüyorum ben Samsunspor'un. Şampiyonluğunu katmerliyor. Bu etik davranışlarıyla daha da katmerliyor yani. Daha da değerli hale getiriyor bence bütün takımların gözünde.
Peki Samsun aynı hızla devam eder diyoruz burada.
Aynen öyle.
Peki e, Alihan, demin Halil Akpınar'dan bahsettin. Halil Akpınar deyince de aklımıza hemen Göztepe geliyor. Tabii. Bak, Göztepe de bu hafta zor bir maç ama evinde evinde olmanın verdiği güçle Rizespor'la oynayacak. Rizespor'da biliyorsun alt ligin daimi şampiyonlarından, sürekli üst lige gelir. Göztepe Rize maçı var. Ne diyorsun?
Evet, e, Göztepe Rize bu haftanın önemli maçlarından bir tanesi. E, ben öncelikle güzel bir atmosfer bekliyorum. İki tane formda ve iyi takımın mücadelesi olacak. E, Göztepe son hafta Manisa Futbol Kulübü deplasmanında uzatmalarda attığı golle bir puanı aldı. E, son haftalarda yani yenilmeme serisi yakalamış bir takım Göztepe. Yani e, maçı kaybetmemeyi biliyorlar bir şekilde. Oyunun içinde hep kalıyorlar. doksan dakika oyun disiplininden kopmayarak mücadelelerini devam ettiriyorlar. Bir de özgüven de var. Hani biz ne olursa olsun e, bu maçı vermeyiz psikolojisiyle oynuyorlar. Bu da e, takımın e, daha rahat ve özgüvenli oynamasını sağlayarak e, maçları bir şekilde doksan artılarda da olsa bir puan ya da üç puanla kapatmalarını sağlıyor. E, Çaykur Rizespor'da e, gerçekten son maçında e, yani bir Süper Lig adayı gibi, ben Süper Lig'e çıkacağım der gibi bir e, oyun sergiledi Tuzlaspor karşısında ve dört ikilik bir galibiyet aldı. Yani maçın başından itibaren gerçekten e, hiç e, maçta puan kaybedeceği hissini vermedi. Özellikle Yannick Bolasie şov yaptı. E, Benhur da oldukça formdaydı. Zaten ilerideki hücum hattında oyuncular işte Bolasie olsun, Benhur olsun, Hamilton, e, işte Mary gibi oyuncular e, zaten uyumu sağladılar mı e, maç içinde rakipler için oldukça e, zorluk yaşatabilen oyuncular.
E, Rizespor'un bu maçta alacağı bir puan, Pendikspor'un olası puan kaybı ya da mağlubiyetinde e, bir üst lige çıkma şansını elde etmesini sağlayacak. E, yine Göztepe'nin de bu maçta alacağı bir puan en azından yenilmemesi de e, önemli. Çünkü altındaki Bandırma'da Pendik gibi zor bir deplasmana gidecek. Yani iki takım da aslında Göztepe Rize ve Pendik Bandırma maçı var. İkisiyle çok bağlantılı maçlar. Yani Bandırma'nın alacağı sonuca göre Göztepe playoff'u e, tam anlamıyla garantileyebilir. E, ya da Pendikspor'un olası bir puan kaybında Rize'nin alacağı puan ya da puanlar Rizespor'un e, ikinciliğini garantileme e, fırsatını sağlamış olacak. Ben o yüzden iki takım için de bir puanın kötü olmadığını düşünüyorum. Öncelikle iki takım da kaybetmeyi, kaybetmeyi düşünmeyecektir. Ona göre bir e, planla sahaya çıkacaktır. Temkinli oynayacaktır. İki tane iyi takım, iki tane formda takım mücadelesi. Ben güzel bir maç bekliyorum. Güzel bir atmosferde. E, ben o yüzden e, bir puanın da iki takımı üzmeyeceğini düşündüğüm için maçın beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum.
Peki. Playoff'ta bir beraberlik maçı var. O zaman e, Tuncay, bir prestij maçı soralım sana. İki takım da herhalde ligde artık son demleri, lig bitsin, yeni lige hazırlanalım havasındalardır. Tuzlaspor, Manisa Spor. Tuzla evinde
Ee, dediğin gibi bu maç artık formalite maçı. Ee, iki takımın da ligle alakalı herhangi bir hedefi kalmadı. Ee, ama takım güçlerine bakacak olursak ve performans durumuna bakacak olursak burada Manisa e, bir adım daha önde görünüyor. Her ne kadar Tuzla iç sahada oynasa da burada Manisa deplasmanda artı üç puan alacaktır diye düşünüyorum.
üç puan alır diyorsun ha? Peki.
Öyle görünüyor.
Peki. Yani dediğin gibi belki de genç bile, genç yetenekler bile oynatıp bu maçta hani görelim kim var elimizde diye denenmesi güzel olur.
Yani
Peki Alihan, gelelim geçen haftanın favorisi diyeyim. Hani şov vardı. Ben maçı izledim. Çok zevk aldım. Yani maç gollü ve süper maçtı. Sakaryaspor e, ne yaptı etti kazandı. üç iki. Bu hafta da deplasmana gidiyor Gençlerbirliği'ne ki Gençlerbirliği de düşmek istemiyor. Demin programın başında da bu maçı söyledim. Bir tarafta kendini düşmeden silkeleyen, çıkmak isteyen Gençlerbirliği var. Diğer tarafta da üçüncü kalayım, direkt final oynayayım isteyen Sakarya. Bu maçı yorumla bakalım. Ne diyeceksin bu zor maça?
Evet, e, Gençlerbirliği Sakarya maçı küme düşme hattıyla e, bir üst lige direkt çıkma hattını e, etkileyen çok önemli bir maç olacak. Gençlerbirliği özellikle yani sezonun final niteliğinde çok önemli bir maçını kazandı. Deplasmanda Erzurumspor karşısında bir sıfırlık bir galibiyet aldı. Yani ben maçın özellikle ilk yarısında Gençler Birliği'nin oyunu ne kadar istediğini, e, ne kadar galibiyetle oradan ayrılmak istediğini e, hissini bende uyandırdı. E, dolayısıyla ilk yarıda çok etkili oyunuyla zaten golü de bularak skoru korumasını bildiler. Yani Erzurumspor e, özellikle çok varlık gösteremedi. Gençler Birliği'nin özellikle bir önceki hafta Bodrumspor karşısında on kişi kaldıktan sonra e, ikinci golü bu öne geçmesi ve skoru koruyarak üç puan alması e, bu maça inanılmaz özgüvenle çıkmasını sağladı. Yani Erzurum deplasmanında her ne kadar tabii e, maçlar Erzurum'da oynanmıyor. Erzurum iç saha maçlarını farklı şehirlerde oynuyor. Maç Bursa'da oynandı. Ama Gençlerbirliği gerçekten oyuna ağırlığını koydu. Özellikle Sinan Kaloğlu'nun e, antrenörlüğe gelmesinden sonra daha farklı bir kimliğe büründüler. E, daha mücadeleci, daha oyundan kopmayan, son ana kadar eksilse bile oyun disiplininden kopmayan bir anlayışa sahip oldular. Özellikle Mete Kaan Demir'in de Sinan Kaloğlu'nun gelişinden sonra inanılmaz bir etkili oyunları var. E, gerçekten bireysel e, katkılarıyla, bireysel yeteneğiyle çok ön plana çıktı Sinan Kaloğlu'yla beraber. Takım halinde de e, oldukça iyi bir bütünlük sağladılar. Sakaryaspor'da Pendik'i bu hafta üç iki mağlup etti. İlk yarıda müthiş bir Sakaryaspor oyunu izledik. Biz taraftarla bütünleşen, e, oyunu hep üçüncü bölgede oynayan, atak oynayan bir Sakaryaspor. Girdikleri pozisyonları da değerlendirerek üç sıfır öne geçtiler. İkinci yarıda tabii daha kontrollü oynamaya çalıştılar ama yani e, tabii bu kadar yaslanırsanız da Pendikspor'un ilerideki etkili ayakları size mutlaka cezayı kesecektir. Ki öyle de oldu. Pendikspor iki gol buldu ve maçın son dakikaları oldukça heyecanlı ve stresli geçti Sakaryaspor adına. Bir şekilde artık skoru korumasını da bildiler. Ee, yani bir yandan e, bir üst lige çıkma hayaliyle e, oynayan Sakaryaspor e, bu umutlarını son maça kadar getirmiş bir Sakaryaspor. Bir yandan da formda e, ve özellik formda bir Gençlerbirliği var ve özellikle bu hafta fikstüre baktığımız zaman bir Altınordu Erzurum maçı var. E, direkt iki rakibi birden oynuyor. Yani Gençler Birliği'nin bu maçta alacağı üç puan yani belki de altı puanlık, dokuz puanlık bir etki sağlayabilir. Ama tabii ki Sakaryaspor'la oynuyor. Bunu da e, unutmamak lazım. Ben bu iki tane e, iddialı takımın, e, moralli takımın oynayacağı maçta yine bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Gençlerbirliği teslim olmayacaktır Sakaryaspor'a. E, ve dolayısıyla bu Altınordu Erzurum maçının oynanacağı haftada en azından bir puanla kapatacaklarını düşünüyorum. O bir puanın da e, yararını göreceklerdir. Bu maç berabere biter bence.
Peki bu maçı sana beraberle yazdık. Madem bu maçı berabere yazdık Tuncay, sana da hemen az önce Alihan'ın da bahsettiği bu Erzurum Altınordu maçına geçelim. E, Altınordu evinde Erzurum'la oynuyor. Gerçekten e, Gençler Birliği'nin zor maçında bu iki takımdan biri de rahatlamak isteyecektir. Bunu da alacağı üç puan altı puan gibi olacak. E, sana bırakıyorum Tuncay, ne diyeceksin bu zor düşme hattını?
E, valla bu maçla alakalı söyleyeceğim şey, ben de bu maçın da bir beraberliğe yakın olduğunu düşünüyorum. Yani burada e, geçen hafta iki takım da e, mağlubiyet aldı. Altınordu, Erzurum e, baktığımız zaman zor gol atıp kolay gol yiyen takımlar. E, ikisinde şu an, yani şu an Erzurumspor direkt düşme hattında, kazan, mutlak kazanması gereken maç ki direkt rakibiyle oynuyor. Erzurumspor ama bu tarz fırsatları çok kaçırdı. E, burada bu tarz durumlarda tepki veremiyorlar. E, Altınordu ile alakalı da Altınordu e, daha stabil bir takım. Erzurum'a göre daha böyle ne oynadığını bilen bir takım. Ama onlar da hücum anlamında sıkıntı çekiyorlar. Gol ayakları sıkıntılı. Ee, ben de burada bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Eğer bir galibiyet olursa da bu Altınordu lehine olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Altınordu'ya burada galibiyeti veriyoruz. Altınordu galibiyeti aldığı zaman artık Erzurum yavaş yavaş zorlu günler bekleyecektir.
Yani son haftalardaki form durumuna bakarsak e, tamamen form durumlarına göre söylüyorum. Ben Altınordu'nun, yani Tuncay'a katılıyorum, kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kazanırsa da Altınordu e, tarafındayım ben de.
Peki Altınordu tarafındayız. Gelelim e, T F F birinci Lig'in bu haftaki son maçı hem de e, birçok maçta adını geçirdiğimiz Bandırmaspor playoff'un takibini devam edecek mi? O da tabii zor bir maç oynayacak. Pendik'le oynayacak. Yaralı Pendik. Sakarya'ya kaybetti. Bir maç daha üst üste kaybeder mi? Alihan, iki maç kaybeder mi Pendik? Pendik Bandırma.
Evet, e, Pendik Bandırma'da bu haftanın güzel maçlarından bir tanesi olacak. Pendik Spor'un Rize Spor'la arasında beş puan e, bir fark var. E, Bandırma'da playoff hattına yakın bir takım matematiksel olarak tabii ki hep içindelerdi. E, son ana kadar da bu fırsatı kovalamak isteyeceklerdir. E, yani e, Pendik Spor'da ben son haftalarda yani bir gözlemim var. İlk yarıda özellikle uyum yakaladıklarında iyi performans sergiledikleri maçlar oldu. Skorda, skor anlamında taraftarlarını memnun edecek sonuçlar aldı. Ama ikinci yarının e, büyük bir bölümünde, ikinci devrede oynadığı maçlarda hani çok kırılma yaşayan, çok stresli, gergin e, maçlarda performans gösteren bir takım görmüştüm ben Pendikspor'u.
Ama özellikle son haftalarda, yani özellikle de Rizespor karşısında e, ben bu kırılmayı yaşamadıklarını gördüm. İyi bir geri dönüş yaptılar. Çabuk tepki veriyorlar skorlara. Yani e, maç içinde belirli anlara takılı kalmadan ben oynadıklarını gördüm. Ha, geçen hafta Sakaryaspor karşılaşmasında da hani bir anda böyle e, üç sıfır geriye düşmelerine rağmen o direnci gösterdiklerini gördüm ben. E, yani iki golle geriye dön- döndüler. E, son ana kadar e, en azından maçı berabere bitirme adına çok gayret gösterdiler. E, yani Pendikspor'un bir Samsunspor maçını hatırlıyoruz. Geriye düşmesine rağmen ve Samsunspor'da on kişi kalmasına rağmen neredeyse hiç tepki verememişlerdi. Hani goller bulmasına rağmen Samsun on kişi maçı kazanmıştı. E, yani Pendik Bandırma maçında da e, Pendikspor'un şöyle bir durumu var. Tabii Rizespor, Göztepe gibi zorlu bir deplasmana gidiyor. Onların olası e, bir puan kaybetmesi e, yani sürpriz olmayacaktır. Dolayısıyla o aradaki beş puanı eritme adına e, bence içeride bu fırsatı kaçırmayacaklarını düşünüyorum. Hani Bandırmaspor'da son hafta Bolu'yu ama hani Pendikspor karşısında ben e, direkt böyle çata çat oynayacak, e, böyle Pendikspor'a reaksiyon verecek bir takım olgusu açıkçası çok göremiyorum. E, Pendikspor'un ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Rize'nin puan kaybetmesini bekleyeceklerdir. E, ileride Rogerio Turan ve Adrian Regaten e, bu maça ağırlığını koyacaktır diye düşünüyorum.
Peki, böylelikle T F F birinci Lig'in tüm maçlarını yorumladık. Ee, ben ağzınıza sağlık diyorum. Sizleri göndermeden hemen e, bir misafirimiz var. E, onu alıp T F F ikinci Lig Kırmızı ve Beyaz gruba geçmek istiyorum. E, size de uygunsa.
Tabii.
Tabii ki.
O zaman e, hiç ara vermeden T F F ikinci Lig'e geçelim. Orada devam edelim misafirimize.